Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçoğumuzun sıkıntı çektiği, bana en çok sorulan, en çok çekmemi istediğiniz konuya bugün nokta koymanın vakti geldi artık. Bugün vereceğim tavsiyelere uyan kişilerin tarih konusundan inşallah sıkıntısı kalmayacak. Hatta full'e yakın yapacak herkes. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli buluyorum. Çünkü ilk defa duyacağınız, sizin işinize yarayacak maddeler illaki olacaktır. Sözü daha fazla uzatmadan her zaman dediğim gibi çayınızı kahvenizi alıp videoya geçebilirsiniz. Hatta ben de kahvemi içeyim. Kapattın mı? Arkadaşlar, hepimizin başının belası olan, neredeyse şu ana kadar girdiğimiz tüm sınavlarda karşımıza çıkan tarih dersinden kurtulmak için ondan kaçmak yerine oturup doğru düzgün bir şekilde bir kere çalışıp ortadan kaldırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben de bu sene bu mantıkla başladım. Bu sene tarihi öğreneceğim. Bir daha hayatım boyunca sıkıntı çekmeyeceğim dedim. Tarih dersinde ders kitaplarına bakmadım. Videolar izleyerek çalışmıştım. Ramazan Yetkin'in sanırsam 104 videoluk ders anlatımı vardı. Günde 3-4 tane video izliyordum. Özellikle sabah saatlerinde ders çalışıp izlediğim videoların notunu alıp en son A4 kağıtlarını zımbalayıp dosyama koyuyordum. Onu da buradan göstereyim. Zaten eğitimleri videoda göstermiştim ama yine göstereyim. Burada mesela ilk ünite İslamiyet öncesi Türk tarihini çalıştım. Konu bitince zımbalayıp dosyama koydum. Bu dosya sayesinde hiçbir tarih kitabına ihtiyacım olmadı. Daha sonra şunu söyleyeyim. Ben hem videolardan not alarak ders izlediğim için hem de dediğim mantıkla hareket ettiğim için, yani tarihi bir kere öğreneceğim, daha sonra hayatım boyunca sıkıntı çekmeyeceğim dediğim için dersleri hızlandırmadan sakin sakin, özellikle sabah saatlerinde zihnimin en açık olduğu saatlerde not alarak çalıştım. Sözel derslerde not almak kesinlikle çok önemli. Ben video ders notlarına çok karşıyım. Çünkü görüyorum adamlar video ders notunu açıyor. Önüne laptopu ya da tableti koyup dersi izlerken hocanın dediği, anlattığı yeri bulmaya çalışıyor. Altını çiziyor, renklendiriyor falan. Bunu yaparken aslında dersi kaçırıyor. Yani hem verimini düşürüyor hem zaman kaybediyor, yoruluyor. Buna hiç gerek yok. Sözel dersi kendiniz kendi el yazınızla notlar alıp çalışmanız sizler için daha faydalı olacağını düşünüyorum. En önemli noktanın da şu olduğunu düşünüyorum. Video derslerine sanki sınıftaymışsınız gibi, canlıymışsınız gibi interaktif katılın. Yani hoca bazen size soru soruyor, siz cevaplamaya çalışın. Hoca bazen tekrar ettiriyor, siz olduğunuz yerde sesli tekrar edin. Size uzaktan bakanlar deli gibi görecek ama hiç önemi yok bunun. Sınav kazandıktan sonra kim deli dersi desin hiç önemi yok. Yani toparlayacak olursam kendi el yazınızla dersi izlediniz, notunu aldınız. Onun ardından iki tane soru bankası bitirin. İki soru bankası bunlar Pegem ve göstereyim onu da buradan. Pegem'in soru bankasını çözdüm ben. Aynı zamanda Aşina yayınlarını çözebilirsiniz. Bu iki yayını çözdükten sonra ardından direkt çıkmış soruları çözmeye başlayın.
Burada şunu çok önemli söylüyorum. Tarihte sadece KPSS veya gireceğiniz sınavın çıkmış sorularını değil, ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavların çıkmış sorularını çözmeniz çok önemli. Ben de öyle yapmıştım. ÖSYM'nin yaptığı tüm çıkmış soruları sanırsam Kara Kutu yayınlarıydı. Bir kitap hazırlamış, ben onu çözdüm. Bir diğer tavsiyem ise konularınız bittikten sonra artık düzenli tekrarlar yapın. Yani 2 haftada bir notlarınızı okuyun, ardından sorular çözün. Tekrarla ilgili özellikle şunu söylemek istiyorum. Gece uyumadan önce yapılan tekrarlar gerçekten zihinde daha fazla kalıcı oluyor. Hatta uyumadan önceki okuduğumuz notları zihnimiz sabaha kadar kendi kendine tekrar ediyor diye yapılan araştırmalar bile var. Sizler de uyumadan yarım saat önce tekrar yapmanız zihninizde daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Bir diğer tavsiyem ise süreçte illaki sıkılacağınız, bunalacağınız zamanlar olacak. O zamanlarda Netflix'ten La Casa de Papel'i ya da Pablo Escobar'ı izlemek yerine tarihimizle ilgili filmler izleyebilirsiniz. Hem stresinizi azaltırsınız biraz, hem de yeni bilgiler öğrenmiş olursunuz. Tabi tarihi filmler izleyin dedim diye de Muhteşem Yüzyılın Entrikalarını da izlemeyin. Ona kitlenenler de oluyor sınav döneminde. Aynı zamanda şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu da çok önemli. Paragraf için kitap okuyalım mı diyenler var. Ben sınava çalıştığınız dönemde kitap okumanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten zorlu bir sınav. Ama illa kitap okuyacağım diyorsanız da hem tarih için hem de paragraf için Nutuk'u okuyabilirsiniz. 1919'da 1927 yılları arasında anlatıyor. Herkesin ömründe bir kere muhakkak okuması gerektiğini düşünüyorum. Sizler de hem tarih için hem paragraf için bir kere okuyun. Arkadaşlar son tavsiyem genel tekrarı Mehmet Celal Hoca'dan hızlandırılmış bir şekilde keyifle izleyebilirsiniz. Ben de öyle yapmıştım. Hatta size şunu söyleyeyim. Sınava çalıştığımız dönemde en çok yaptığımız hatalardan biri sadece masa başına gömülü kalmak, kendimize zaman ayırmamak. Hatta bu yüzden kilo alanlar çok fazla oluyor sınava çalıştığı dönemde. Ben daha önceki videomda da dediğim gibi günde bir saat yürüyüşe vakit ayırıyordum. Kulaklık takıp müzik dinleyerek yürüyüş yapıyordum. Ama bazen Celal Hoca'nın videolarını indirip kulaklıkta dinleyerek yürüyordum. Bu sayede benim için bazen kafamda kalan şeyler oluyordu. Sizler de otobüste dershaneye gittiğinizde, bir yerden bir yere gittiğinizde kulaklıkta ders dinleyebilirsiniz. İlla ki bir tane soru çözecek bir bilgiyi öğrenirsiniz. Aynı zamanda ben bunu tercih etmedim ama tarihle ilgili rap müzikler var. Onlara da bakabilirsiniz. Bu kadar şeyin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu kadar şey anlattığımıza göre size de artık tarihi fullemek yakışır. Bu videonun sonuna geldik. Umarım sizler için video faydalı olmuştur. Ben her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrar yapayım. Beni izleyenler artık bu hatırlatmadan sıkılmıştır ama birazcık idare etsin onlar da. Çekmemi istediğiniz konuları muhakkak yorum olarak atın. Instagram'da atılan her mesaja muhakkak cevap veriyorum. Yorumların hepsine cevap veriyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.